Battalgazi ile Baskil ilçesini birbirine bağlayan Karakaya Barajı Gölü üzerinde feribot seferiyle yapılan yolculuk, denizlerdeki vapur yolculuğunu aratmıyor. İki ilçe arasındaki yolculuğu yüz kilometreden otuz kilometreye düşüren feribot yolculuğu, mesafenin kısalması yönüyle de vatandaşlardan büyük ilgi görüyor. Yolcuların tek şikayeti ise fiyatlar ve gece seferlerinin olmaması.
Gerçekten bazı sıkıntılar yaşıyoruz.
Ne gibi sıkıntılar?
Özellikle akşam saatlerinde mesela saat altıdan sonra bizim feribotlar da tamamıyla son seferler yapıyorlar. Biz de mesela köyde işimizden dolayı geç geliyoruz. Geliyoruz bazen saat yedi sekiz gibi civarında olsaydı daha iyi olurdu.
Efendim gece geç geldiğinizde ne yapıyorsunuz peki köye gitmek için?
Biz Kömürhan'da dolaşıyoruz. Daha önce yirmi liraydı, bu son zamanda yirmi beş lira olmuş. Aslında bu normal otomobillerde bence fazla diye düşünüyorum. Yani niye düşünüyorum? Ben burada köye gidiyorum, gidiş geliş yakıyorum yirmi beş otuz lira. Ben feribota veriyorum elli lira gidiş geliş.
Daha fazla oluyor diyorsunuz.
Etkiliyor, etkileniyor. Çünkü biz bir gün değil, iki gün değil. Biz senenin on iki ayı aşağı yukarı haftada bir gün, iki gün, üç gün gidip geliyoruz.
Vallahi memnun değilim.
Peki neden?
Gemi sıkıntılı abi, yani can güvenimiz yok.
Neden can güvenliği yok?
Fırtına çıkıyor, ondan sonra sıkıntı yaşıyor, gemi yanaşamıyor. Sıkıntılar büyük yani. Biz biniyoruz, öyle korkuda biniyoruz.
Korkuyorsunuz.
Ha vallahi korkuyorum.
Peki ne yapılması gerek sizce?
Yok, devlet bunun bir çaresini bulması lazım. Bir köprü ondan sonra bir yaratması lazım.
Her üç ayda beş ayda bir zam yapıyorlar.
Şu an ne kadar buradan Baskil'e?
Baskil'den Arabasına göre fiyat
Değişiyor, arabasına göre değişiyor.
Sizin arabaya göre ne kadar şu an?
şu anda yirmi beş lira.
Feribot kaptanı ve işletmecisi Nihat Önel ise daha çok köylere hitap ettiklerini belirterek şunları söyledi.
Gece genelde biz köylere hitap ediyoruz. Yani kırsal kesime hitap ediyoruz. Dolayısıyla pek yük olmuyor. Yani araç olmuyor. Son sefer Baskil tarafından hareket on sekiz otuz. O karanlık çöktükten sonra pek araç da olmuyor yani.
Kaptan Nihat Önel, vatandaşların aksine ücretlerin uygun olduğunu belirterek Türkiye'de en uygun araç taşıyan feribotların burada olduğunu ifade etti.
Ücretler ne kadar buradan Baskil'e?
Ücretler Türkiye'nin en e, iddiada bulunuyorum. Türkiye'nin en ucuz e, araç taşıyan feribotlar buradadır.
Ne kadar?
Çok iddialı. Şu an otomobiller yirmi lira, işte traktörler otuz lira. Araca göre değişiyor yani.